Şeref-efzâ-yı sünûh ve sudûr buyurulan İrâde-i Seniyye-i Cenâb-ı Hilâfet-penâhi. Müdîr Beyefendi, Ömer Faruk Efendi'nin müdürüne şu ibârede bir mektup yazıp gönderiniz. Hazinenin muzâyakası dolayısıyla bazı gûnâ tenkîsât icrası lâzım geleceğinden dâirece lüzumsuz sarfiyâtdan tevakkî olunması da gelecek ay içün başka bir bütçe tanzîmi icrâ edilmesi lâzım geldiğini ber-mûceb-i emr-i ‘âlî iş'âr eylerim ol bâbda.